Herkese merhabalar. Bu elimde gördüğünüz iskorpit balığı, yani namı değer çarpan. Çarpan ismini sırtında, kafasının üzerinde ve alt tarafında bulunan dikenlerinden alıyor. Bu dikenler zehirli. Evet, ben eldivensiz dokunuyorum ama eldivensiz dokunmanızı şiddetle tavsiye etmiyorum. Evet, e, çarpan elimize, ayağımıza bu dikenler battığı zaman bir iki gün şiddetli ağrı ve sancı yapabiliyor. E, ama dışı çok çirkin ve tehlikeli olan bu balığın müthiş bembeyaz bir eti var. E, etinden buğulama, çorba, ızgara ve tava yapabiliyoruz. Biz bugün sizlerle birlikte e, çarpandan, iskorpitten çok güzel bir çorba hazırlayacağız. Evet, iskorpitin epilepsi yani sara hastalığına iyi geldiği Ordu'da araştırılıyor efendim. E, bunların, bunun kanıtları da var. Hep birlikte çorba yapmaya başlıyoruz. Evet, başta söylediğim gibi ben eldivensiz dokunuyorum ama eldivensiz dokunmamanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Evet, buradaki sırt yelelerinden burayı bu şekilde böyle bir çizik atıyoruz. Daha sonra bu tarafını böyle bir çizik atıyoruz. Gördüğünüz üzere. Daha sonra buradan böyle bıçak atıyorum. Alt yelesini böyle alıyorum. Şu şekilde bakın kılçığı var. Karnın olduğu yerin çok aşırı bir etsel olarak de değeri yok. Burayı alıyorum gördüğünüz üzere. Ve kafasının olduğu yerden karnını bu şekilde kesiyorum. Evet. Bir kerpeten yardımıyla böyle alabilirsiniz. Evet, içiyle birlikte sırt yelesi komple çıktı. Ve bir bıçak yardımıyla şu şekilde açıyoruz çizgimizi. Bıçağın ucuyla bu şekilde derisini yüzüyoruz. Baksanıza arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Şunlar zehirli dikenleri komple. Uçları sivri. Evet, videomu ilk defa izliyorsanız ben Erman Kırankaya. Doğa sever bir yaban hayatı fotoğrafçısı ve Balıkçı Doğan restorantında işletmeciyim. Ankara Yeni Mahalle ve Batıkent'te ailemle birlikte balık restoranı işletiyorum. Evet, iskorpitin buğulamasını, çorbasını yemek isterseniz her zaman beklerim. İlla balık yemeniz şart da değil. Ankara Y D A Park Avenue'da restorantımızın biri, biri de Batıkent Ergazi Mahallesi'nde Nevadium'da. Yolunuz düşerse her zaman çayımı kahvemi içmeye beklerim efendim.
Evet, iskorpitin yani çarpanın hep lezzetli olduğundan bahsediyorum ama şu an e, karnından gördüğünüz üzere e, yengeç çıktı. Bu balığın ne kadar ne kadar lezzetli olduğunu anlayabiliyorsunuzdur umarım. Yani e, bu balık etobur bir hayvan. E, denizde deniz ürünlerini, e, denizdeki balıkları, işte ne bileyim yengeci, ıstakozu, karidesi her şeyi yiyebiliyor ve bunların hepsi etinde bize lezzet olarak geri dönüyor efendim. Müthiş bir sağlık deposu. İskorpitlerimizi temizledik. E, kafalarından da solungaçlarını ayırdık. E, daha önceden hazırladığım patatesim var, e, kapya biberim var, e, köy biberim var, havucum var. Şimdi e, balığımızı ve kafalarımızı ayrı bir tencerede kaynatacağız. E, sebzelerimizi de farklı bir te- tencerede kaynatacağız. Sonra hepsini birleştireceğiz ve çorbamızı yapacağız. Evet, tenceremize balıklarımızı atıyoruz. Daha sonra kafalarımızı atıyoruz. Bir tane soğan atıyorum, kabuğuyla atıyorum. Evet, daha sonra şöyle yarım dört beş diş kabuğuyla yine sarımsak atıyorum. Sarımsağın ve soğanın kabuğunun lezzet vermesi lazım. Şöyle püskül tarafını isterseniz atmayabilirsiniz. Şöyle yeterli gelir diye düşünüyorum. Şöyle beş altı yaprak defne yaprağı atıyorum. Daha sonra tane karabiber atıyorum. Şöyle çok az daha atacağım. Üzerine şöyle tuzumu atıyorum. Daha sonra suyumu dolduruyorum. Şimdi bunu kaynatacağız. Bu balığın lezzeti olduğu gibi suyuna geçecek. Evet, su biraz daha ilave ediyorum. Daha sonra biraz zeytinyağı atıyorum. Ocağımızın altını açıyoruz ve kaynatmaya başlıyoruz. Evet, çakmağım burada. Evet, sebzelerimizi de haşlanması için tenceremize atıyoruz.
Evet, farklı sebzeler de ekleyebilirsiniz. Bugün e, kerevizin tam mevsimi olmadığı için, e, elimde kereviz olmadığı için ben kereviz kullanmadım ama kereviz de kullanabilirsiniz. Çok güzel bir lezzet verir. Evet, balıklarımız kaynıyor. Gördüğünüz üzere, evet, etlerimiz yumuşamaya yavaş yavaş başladı. Evet, balıklarımızı ayıklıyoruz. Tereyağımızı eritiyoruz. Biraz salça atıyoruz. Biraz acı biber atıyoruz. Eğer çocuklar için yapıyorsanız e, acı biber atmayabilirsiniz. Biraz kekik atıyoruz. Biraz tane karabiber çekiyorum içine. Biraz tuz atıyorum. Ve daha sonra sebzelerimizi ilave ediyoruz. Evet. Balıklarımızın suyunu atıyoruz. Balıklarımızı haşladık. Daha sonra etini ayırdık. Suyunu süzdük. Şu an sebzeyle birleştiriyoruz.
Evet. Biraz limon suyu atıyorum. iki üç parça daha defne yaprağı atıyorum. Hafif bir koku versin, lezzet versin diye. Evet, kaynattığımız kafalardan ayıkladığım etleri çorbama karıştırıyorum. Balıklardan ayıkladığım etlerimi de atıyorum. Evet, çorbamız olmak üzere. Biraz dereotu atıyorum. Dereotu ve maydanoz atacağım. Dereotu ve maydanozu en sona atmamın sebebi e, sebzeler aromasını, lezzetini kaybetmesin. Ve yumuşasını istemiyorum. Yumuşadığı zaman dağılıyor maydanoz. Evet. Maydanozumuzu da atıyorum. Evet. İskorpit yani çarpandan yaptığımız çorbamız hazır. Müthiş. Evet. Buğulama olarak veya çorba olarak yayından yapıyoruz. Lagos'tan yapıyoruz. Kırlangıçtan yapıyoruz. Ama yıllardan beri balıkçılık yapıyoruz. Dede mesleğimiz balıkçılık biliyorsunuz. İskorpit'in yerini hiçbiri tutmaz. Bu kadar güzel. Ben baharat kullandım. Eğer çocuklarınıza içire, içirecekseniz baharat kullanmayabilirsiniz. Veya çorbamızı kremayla veya unla veya yumurtayla bağlayabilirsiniz. Çocuklarımızın beyin, kemik ve kaslarının gelişiminde balık çorbası ve balık çok faydalıdır. Ne diyoruz? Haftada üç gün balık, ömür boyu sağlık efendim.
Muhteşem. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayınız. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.